Hı hı. Barbie'nin salatası hazır.
Hemen götüreyim.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. <laughs> Aynen anlattığım gibi oldu. <laughs>
Barbie, Barbie. Ah!
Aa!
Ah!
İyi misiniz?
Ah! Sanırım iyiyim ama ah, bileğim çok acıdı. Ah!
Ay biraz kızarmış. Ay benim siparişimi getirirken oldu, kusura bakmayın.
Ay yok yok, önemli değil.
Ha, orada bir sorun mu var? İyi misiniz?
Ah, sanırım bileğimi birazcık incittim. Ah!
Tamam tamam, bir sakin olun. Ben bir doktorum. İsterseniz kontrol edebilirim.
Ah, iyi olur aslında.
Tamam. Bir bakalım. Aşağı doğru oynatabilir misiniz? Acı var mı?
Hafifçe, evet.
Tamam. Şimdi sağ sol yapalım.
Ah!
Anladım. Önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Biraz incinmiş. Bir bakalım çantamda. Bir bakalım. Hmm. Hah, işte krem. Şimdi bu kremden biraz sürdüğümde ağrınız kalmayacak. Şimdi de bileğinizi sarıp destekleyelim. Tamamdır.
Ay, çok teşekkür ederim Doc McStuffins. Sanırım krem iyi geldi.
Ne oldu? Sesleri duydum. Aa Nicole, iyi misin?
E, evet, kötü bir şey yok. E, incittim de biraz bileğimi.
Benim siparişimi getirirken ayağa takılıp düştü. Aa.
Evet öyle oldu ama çok şanslıyım. Doktor McStuffins buradaydı. O hemen müdahale etti, krem sürdü, bandaj yaptı. Çok daha iyiyim şimdi.
Ay iyi bari. Çok teşekkür ederiz Doktor McStephen.
Rica ederim.
Nicole, sana da çok geçmiş olsun. Dikkat et.
Ederim.
Ee, ben hemen size yeni bir salata getireyim. Şuraları toparlayayım. Ee, <laughs> Doktor McStephen, size de bir kahve ikram edeceğim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Erken geldik galiba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Bize menü verir misiniz?
Tabii ki. Alın bakalım.
Hmm, Hmm.
Çevir.
Ne yesek acaba?
Hı hı hı.
Ta- tatlı mı yiyelim, tuzlu mu yiyelim?
Çevir. Ay bilemedim ki.
Ben de karar veremiyorum.
Ay karar veremedim ben bir türlü.
Poniler, benim bir fikrim var. Eğer isterseniz size kurabiye yapabilirim.
Hem de kendi simgeniz şeklinde sana balonlu kurabiye yapacağız.
Applejack, senin için de elma kurabiye.
Aa, bu çok güzel olur.
Hemen yapıp getirelim o zaman.
Hadi mutfağa geçelim.
<laughs> Elma kurabiye için kırmızı hamur kullanıyorum.
Ben de balon kurabiye için mavi.
Güzelce yoğuralım. Hamuru yuvarlak şekilde kesmek için fincanı kullanabilirim.
Ben de şimdi açtığım hamurdan balon şekli keseceğim.
Hı, sap kısmını yapalım.
Balonu biraz süsleyeceğim.
Yaprağını da şekillendirelim. Evet, elma kurabiye hazır.
Balon kurabiye de öyle.
Çay koyalım.
Aynen.
Kurabiyeleriniz hazır.
Bakalım. Afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor.
Harika görünüyorlar. Hmm, nefis.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Beğenmenize sevindik.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Ee, ne alırsınız? Hmm, ne yesek? Hmm.
Anne, ben kurabiye istiyorum. Tuzlu kurabiye.
Hı, olur, ben de ondan alayım. Tamam, hemen sipariş vereyim Ayşe'ye. Ha, e, bu e, fare miydi bu? Fare miydi bu? Aa!
Fare mi? Fare mi? Nerede? Nerede? Ay.
Heh, Ayşe'ciğim, Barbie geldi. Tuzlu kurabiye istiyor. A, a, ne oldu öyle? Ay, ay, çok korkarım ben farelerden.
<laughs> Anneciğim korkma korkma. <laughs> Sadece tatlı bir fare. Gel farecik.
Ay, yok hiç tatlı falan değil. Barbie'cim ne oldu? Niye çığlık attın sen? Ay Nicole, bahçenizde fare var. Ay, öyle mi? E, çok üzgünüm Barbie.
<laughs> Farecik bence karnı aç olduğu için bahçeye girmiş olmalı. Nicole, bizim kurabiyeleri peynirli yapabilir misiniz lütfen? Ona da bir parça verelim.
Olur, olur. Ah.
Nicole, bir sorun yok değil mi?
Ya hayır, fare vardı bahçede. Barbie biraz korktuğu için çığlık attı.
Anladım.
Ee, Ayşe'cim, tuzlu kurabiyelerimiz peynirli kurabiye dönüştü.
Tamam, o zaman hemen yapalım. Kurabiye hamurumuz ve kurabiye kalıbımız.
Ben de peynir yapacağım.
Kurabiye hamurları hazır.
Üzerine peynir koyalım. Şimdi onları fırına veriyoruz. Evet, işte peynirli kurabiyelerimiz geldi. Afiyet olsun. Hmm, çok güzel.
Farecik.
Kurabiyeleri beğenmenize sevindim. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Wow, burası çok enteresan bir yer gerçekten. <laughs>
Evet çocuklar, şu anda bulunduğumuz bu bölgenin adı Serinlemez Bölgesi. Bu bölgede kocaman bir mağara bulunur ve tepesiyle ünlüdür. Ne kadar ilginç, ne yüksek bir tepe ama. Evet, gezimizin ilk yarısını tamamladık. Şimdi öğlen yemeği vakti. Hadi bakalım çocuklar, herkes otobüse. Yaşasın yemek.
Geliyoruz öğretmenim.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Bugün kafemize bir okul kafilesi gelecek. Onlar için sandviçler hazırladık.
Ah, sanırım geldiler.
Sen sandviçleri götür Nicole. <laughs>
Sandviçler.
Afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun çocuklar.
Nyam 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 nyam.
Hmm. Hmm.
Ah, öğretmen hanım, kusura bakmayın, size sandviç yapmamışız. Ayşe, bir sandviç daha yapar mısın lütfen?
Ah, hemen yapıyorum. Önce ekmek hamuru. Malzemelerini koyalım. Domates, peynir ve marul.
Ah, harika. Sandviç geldi.
Buyurun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Hmm. <laughs> Okul gezinizde yemek yemek için bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.